Rüzgar esmeyi unutmadıkça Yasemin, kalp atmayı unutmadıkça ben seni nasıl unutabilirim ki? Yasemin, sen odamda ne arıyorsun?
Senin değil. Burası bizim odamız.
Yasemin, sen ne ara bu kadar kilo aldın?
Kilo falan almadım. Ben çok güzelim baksana. Seni çok seviyorum. Ben senin dostunum.
Cino, ne geveliyorsun yine sen?
Öyle mi? Gevelemek mi oldu şimdi? <laughs>
Herhalde konuşmamızı saçma bulacaktı Cino. Ne de olsa nişanlanıyor adam.
Daha nişanlanmadı ama değişti bile. Nişanlanacak da sonra evlenecek de bir aile kuracak da o zaman ne olacak ha? O zaman ne olacak?
1500 yıllık tecrübeme ve görüp geçirdiğim şeylere göre söyleyebilirim ki o da her erkek gibi karısının istediğini yapacak. Bunun şaştığı görülmedi.
Vay vay vay. <laughs>
<laughs> Kardeşim benim.
Herkes benim kadar şanslı olabilir mi? Sevgilim, annem ve beni çok seven güzel kardeşlerim var. İnsan daha ne ister?
İyi dedin. Bu inanılmaz bir şey kardeşim. Kendimi tıpkı bir kral gibi büyük hissediyorum. Çok iyi. Sadaka verirse eller dert görmez hiç. Mutluyum diyorum işte, çeksene iç. Sihrim yine bozuldu. Baksana yapamıyorum.
Yemek yemek isteyen var mı aranızda?
Cinimini, Cino'nun acıktığını nasıl hissettin sen?
O hep acıkıyor, zor değil yani. <laughs>
Bu aşkın gücüdür Güllü. Cinimini Cino'nun ne istediğini hissetti resmen. Ve bu yapılabilecek tüm sihirlerden çok daha güçlü.
İşte.
Hemen alıyorum.
Cinimini. Acaba bunun kalanını Yasemin'e verebilir misin?
Tabii.
<clears throat> Yemeğinin yarısını ona veriyorsun. Vay canına. Bu inanılmaz bir şey. Kendimi krallar gibi hissediyorum. <laughs>
Ah, bu dünyada iyi olan bir şeyler kesinlikle var. Burada harika yemekler var.
Ah, selamlar, selamlar, selamlar.
Efendim Mustafa.
Ah, Mustafa değil. Bana Musu de. <laughs> Aslına bakarsanız ben buraya Alaaddin'in babasının ağabeyim olduğunu söylemeye geldim. Artık aramızda değil. Bu yüzden nişandan önce onun adına sizinle konuşmaya geldim.
Öyle mi? Çok sorumlu bir amcasın sen. Ama biz zaten her şeyi konuşmadık mı? Hadi sen artık odana git, iyice dinlen bakalım.
Kraliçe ne kadar da şanslı anlatamam. Alaaddin işsiz olmasına ve hiç para kazanmamasına rağmen en azından çok yetenekli.
Öyle mi? Peki ne yapmalıyım?
Alaaddin daha önce maskeli hırsız olarak bilinirdi. Hırsızlık yapıyordu ama hırsızlık olarak bile eşsiz bir çocuk.
Alaaddin ister suç işlesin, ister cinayet. Bana ne? Alaaddin eşsiz bir adam.
Hepimiz sadece mutlu yaşamalarını istiyoruz.
Mutlu olacaklar. Mutlaka mutlu olacaklar. Alaaddin Sultan'ın sarayında yaşayacak. İkisi de atalarından kalan servetle istedikleri gibi yaşayacak. Gül gibi geçirecekler. Ve biz de sarayı soya, yani demek istediğim karım ve ben yardım edeceğiz. Alaaddin bizi bu yaşta bile çalıştırıyor işte. Gerçi böylece aktif olabiliyoruz da. Ne olursa olsun Alaaddin mücevher gibi bir çocuk.
Bu aptaldan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım artık. Ay ışığı aydınlatır geceyi, karanlık yine de bulamaz saklanacağı deliği. Ne oldu? Musu?
Musu, bu çok güzel. Nişan töreninde müzik ve dans olacak değil mi? Ben de dansa hazırlanıyordum. Ben gidip hazırlanayım, olur mu? <laughs> Ben hemen gidip hazırlanayım. Acele etmem gerek.
Ne Alaaddin gram umrumda, ne de Yasemin. Nişanları da umrumda değil. Çok yakında gerçekleştireceğimden emin olduğum tek bir amaç için, şeytani planlarım için buradayım.
Gel seni ahmak, nereye gidiyorsun, ne oldu?
Her şey mahvoldu canım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki bu adamla evlendiğim için lanetlenmiş olduğumu düşünüyorum. Hı.
Hasan, Hasan. Hiç eğlenceli değil ama bu yaptığın. Rakipler o kadar zayıf ki. Oyunun hiç eğlencesi kalmadı. Her şey çok kolay olacak. <laughs> Uyandın mı Bahadur? Bahadur artık kalbimde ne olduğunu bir türlü bilmiyor. Kalbimde, aklımda neler olduğunu bilmiyor. Yani dışarıdan birinin bunu öğrenme şansı yok.
Kendimi bile unutabilirim ama amacımı unutamam. Benim amacımsa bu dünyadaki her insanı bir cine dönüştürmek ve onları köleleştirmek. Sonra da onları yönetmek. İnsanların kralları var. Oysa cinler için yalnızca biri var. Melike. <laughs> Her şey istediğim gibi. Benim amacım sadece bir kişi yüzünden gerçekleşemez durumda. Sıradan tek bir insan yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.